Bir zamanlar uzak bir köyde genç bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun ismi Ali'ymiş. Ali gökyüzünü çok severmiş. Her gece yıldızları izler, aya hayranlıkla bakarmış. Bir gün Ali, ayın gerçekten var olup olmadığını merak etmiş ve gündüz geceye dönüşene kadar beklemeye karar vermiş. Gece olunca ay yükselmiş gökyüzünde. İnsana huzur veren parlak ışığıyla etrafı sarmış. Ali, aya seslenmiş. "Ay dede, bana biraz yaklaşır mısın? Seni daha yakından görmek istiyorum," demiş. Birdenbire muhteşem bir şey olmuş. Ay, Ali'nin isteğini duymuş ve bir ip gibi parlayan bir ışıktan oluşan bir merdiven inmiş. Ali bu merdivenden çıkarak Ay'a ulaşmış. Orada ayın üzerinde dolaşan ve yıldızlarla oyun oynayan küçük ışıklar görmüş. Bu ışıkların aslında ayın ruhu olduğunu öğrenmiş. Ay Ali'ye gülümsemiş ve ona, "Sen beni çok seviyorsun, öyleyse burada birkaç dakika kalabilirsin," demiş. Ali ayın üzerinde dans eden ışıklarla birlikte seyahat etmeye başlamış. Büyüleyici manzaralarla dolu bu yolculuk Ali'yi çok mutlu etmiş. Fakat zaman sona ermiş ve Ali köyüne dönmesi gerektiğini anlayınca hüzünle Ay'a veda etmiş. Ay da ona, "Her dolunay gecesi beni izlemeyi unutma. Çünkü seni hep gözetleyeceğim," demiş. Ali köyüne döndüğünde ay önceden olduğu gibi gökyüzünde parlamış ama bu sefer ona farklı bir gözle bakmış. O günden sonra her dolunay gecesi Ali Ay'a daha çok bağlanmış ve onun parlak ışığında geleceği hayal etmiş. Zamanla köylüler de Ali'nin Ay'a olan sevgisini duymuş ve ona Ay Dede lakabını vermişler. Ali artık her gece Ay'ı izlerken onun huzur verici ışığının altında hayallerini gerçekleştirmek için sabırla beklemeyi öğrenmiş. Ve efsane buradan başlamış. Her dolunayda gökyüzündeki Ay Dede'nin çocuklara hayallerini gerçek kılmaları için ilham verdiği anlatılırmış. Bu efsane sevgiyi, hayalleri ve sabrı simgeler. Herkesin içindeki Ay Dede'yi bulmasını diler.